Merhabalar, Hayday Çiftliği'me hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizin konusu yeni güncelleme hakkında konuşmak istiyorum. Açıkçası ben bu güncellemeyi pek sevmedim. Yani yeni şeyleri çok sevmedim. Sanki çocuk oyunu gibi. Farmville oyunları olur böyle internetsiz. Ona benzettim biraz. Eğer böyle giderse oyunu bırakmayı bile düşündüm bir an. Çok saçma, makinaları doldururken yanlışlıkla elimiz takılı kalıyor. Sonra balık şeyine tıklıyorsun. Mesela şuradan diyelim. Böyle tıklıyorsun, balık şeyine tıkladığımızda balık bölgesine gidiyor direkt. Ya daha çok saçma şey var. Hani ben balık tutmak zorunda değilim. Hem de sanki eğitici bir oyun olmuş gibi, bir şeyleri gösteriyormuş gibi görünüyor. Biraz saçma olmuş. Umarım düzeltirler. Sevdiğim şeyler nar ağacının gelmesi. Nar ağacının çiçeği çok güzel. Şuraya aç. Buraya ektim biraz. Biraz da şu köşeye ektim. Ağaçların, çalıların arkasına. Çiçeği çok tatlı. Böyle büyük bir çiçek. O hoşuma gitti. Sonra yeni makine aldım. 100 levelin üzerine geliyor da. Hani yüksek level olunca orada kaç levelde geldiği falan yazmıyor alırken. 70 elmas var. 3 gün 3 saat var. Cuma günü galiba, Cuma günüydü sanırım. Kamyonda 2xXP etkinliği var. Yani kamyonda waffle isteyecek. O yüzden zorlayacak. <laughs> Anlaşıldı. Waffle sürekli isteyecek. Bugünün etkinliği 2x kamyonda genişletme malzemeleri var. Genişletme malzemeleri demişken ben ek hesabımda 600 adet. Yani bu bir hafta biriktirdiğim malzemeleri falan 600 adet ek hesabımda biriktirdim. Onları satış yapmak istiyorum. Onun için diğer ek hesaptan ID'sini vereceğim. Ekleyin. Bu akşam saat 9 gibi satış yapabilirim ama emin değilim. Yani ayrı bir içerikte mi yapsam ya da neyse yapalım satışımızı. Akşam saat 10'da olsun satışımız. Hem içeriğimizi izleyenler satışa katılsın. Direkt herkese açık bir satış olmasın o zaman. Buraya kadar izleyenler satışın olduğunu anlayıp ID'den ekleyebilir. Videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Bir de şuradan buraya Farm Pass güçlendirici deposu. Burada Farm Pass'ı buradan takip edebiliriz. Burada arkadaş ekleme şeyi.
Çok oyunda yavaşlamış bayağı bir. Böyle arkadaşların cihazın kopyasına, panosuna kopyalandı. Sonra mektup burada. Buradaki alan <laughs> burayı direkt açtığımda şu arının tipi dikkatimi çekti. Yani burası normal. Bir kuş gelmişti bir tane. Onu da almak istiyorum. Neydi onun adı? Şu. Pelikan. Kahverengi mi beyaz mı? Benim diğer kuşlarım beyazlı, kahverengili. Beyazı alayım o zaman. Ya da siyahı mı? Bir tane ev almam lazım onun için. Şuraya alalım o zaman onu. Evden. Hayır, evler burada. Onun evi. Kuşlar için ev. Burada yeteri kadar yok ama kaç tane alıyoruz ki buraya? Birden fazla alabiliyor muyuz ki? Alalım o zaman. Alınabiliyorsa onun evine de para vermeyelim. Siyahı bırakıyorum şuraya. <laughs> Gagası büyük şey. Evet, tekrardan buraya atalım. Oyun çok kasıyor aşırı derecede. Niye böyle yapmışlar anlamadım. Umarım içerik videonu izlerken sıkıntı olmaz. Uyandırdım. Hey git. Yani büyük biraz. Şu kuş gibi büyük duruyor. Burası bu şekilde. Mektupları buradan ulaşıyoruz. Haberler, videolar falan şeyler. Oyunla alakalı şeyler. Buradan ayarlar, düzenleme modu buraya geldi. Buradan almışlar. Farmpası eklemişler buraya. Ayarlar diyorsun. Kimlerin aktif olduğunu görebilmek için buradan görebiliyorsun. O da bayağı bir zor olmuş. Bir öncekinde hani güncelleme olmadan direkt kimin aktif olup olmadığını direkt görebiliyorduk. Acaba dedim ben direkt baktım Supercell ID ile eklediğimiz arkadaşları kaldırmışlar diye düşündüm. Sonra biraz oynayınca, yani oyunda biraz hani araştırma yapınca fark ettim oradan yapılıyor diye. Bayağı bir zor olmuş. Seviye yıldızı buraya gelmiş.
Bu şekilde. Daha sonra yeni ağaç geldi. Bir narlı pasta var bir tane. Yeni gelenlerin arasında. 2 yumurta, 2 krema, 1. Yani o da çok fazla. Bir de narlı çay var. Ve zaten 100 level altına gelmiyor. Hep 100 level üstüne geliyor bu güncellemeler. Son 1-2 yıldır böyle. Şimdi başka ne vardı? Mesaj bölümü bilmiyorum. Bence değiştirsinler en kısa sürede eski haline. Çünkü çok yapay olmuş bu oyun. Gerçekçiliğini kaybetmiş. Gerçekçi bir oyundu zaten. Çok yavaş. Makineler doldururken, yani hızlı oynayanlar için zor bir oyun olmuş. Makineler doldururken 2 saat, yani böyle yavaş yavaş dolduruyorsun. Buradan mesela diyelim bu yok. Hani direkt ağaca gönderiyordu. Şu an herhalde göndermedi beni. Evet. Ha, gönderdi. Göndermez çünkü bu toprakta. Toprakta ekili olsaydı belki gönderiyordu. Toprakta ne ekiliymiş? Ananas suyuna bir bakayım. Heh, ananasa gönderdi. Yumurta da aynı şekilde. Şu şekilde göstereyim. Yumurtam yok. Direkt <laughs> tavuklara gösteriyor beni. Çok saçma olmuş. Umarım değiştirirler. Yani böyle saçma şeyler. Bir de şöyle bir şey var. Buraya yeni tarlalar geldi. Ben bunu buradan alırız diye düşünüyordum. Ama bu sabit. O da olmamış bence. Bir de bu kare şeklinde değil bu. Mesela buraya bir şey düzenlemek isteyeceğim. Eğik şeklinde. Kare şeklinde değil o tarlanın köşesi. Buradaki ağaçlardan da anlaşıldığı gibi. Hepsi de belgeli tarlalar. Kilitli çünkü kalın duvarları var. Tek tek bakmıştım. Sonra dedim ki bunların hepsi. Bak tek tek bakmadan önce dedim ki bunların hepsi kilitli tarla. Bak şunda birazcık kilitsiz ama bu da 16 tane istiyor. Bu şekilde. Umarım düzeltirler. Vadide Vadideki kasabadaki değişiklik şu seviye yıldızı daha kırmızı net görünüyor. Ama olduğundan büyük görünüyor orası. Ekranın ortasında. Telefonla oynarken yani oyun sanki birbirine girmiş gibi. Her şey birbirine girmiş gibi. Çok karışık duruyor. Mesela arkadaş şeyinin bu kadar büyük olması çok saçma. Tam bununla bu ev ile Farmpas'ın rengi turun mor mesela. Yani renkler çok fazla ve karışık. Çocuk oyunu gibi olmuş bu. Hayvanların yanında bir değişiklik yok zaten. Burası böyle. Buradan da çıkıyoruz. Burada pek bir değişiklik şeyler var, değişiklik var. Ziyaretçilerin mesela şu şekilde göstereyim. Boşta diyelim. Layla. Şurada boşta yazısı yazması gerekiyor. Derbi görev yapacağım için almak istemiyor. Hani makinenin önüne gidersem diğerlerini de toplamış olurum. Böyle yapıyorsun. Burası değişmiş. Kare olmuş. Burası da o şekilde. Ben 10 üzerinden 1 veriyorum. <laughs> 1 vermemin sebebi de yeni makine ve ağacın gelmesi. Bir de kuşun gelmesi. Onlar zaten normal eski oyuna göre gelen bir şeyler. Gelen hani şeyler. Kamyon panosu da değişmiş. Genişletme izni var. Buradan yine toplayabilirim. Yine satış yapmak istiyorum. Çok fazla birikiyor bende. Ay, tek taş yüzüğü sattım, sildim boş yere. Cuma günü şey var. Ben niye kamyon gönderiyorsam. Şimdi buradan ek hesabıma gideyim. Oradan ID'yi göstereceğim. Bir de malzemeleri göstermek istiyorum. 43 levelde. Geldik ek hesaba. 43 level. Burada az önce sattım şeyleri. Fazla olan ürünleri sattım buradaki. Tamamen 600 aldım. Büyük hesaptan da aldım. Yani nasıl yapsam? Bu ek hesabımda hangi hesaba çıktı? Şu an telefondan bir bakayım. Umarım küçük hesap değildir. Tezgahtaki ürünleri almak istiyorum çünkü. 43 level.
Yani şeyler de masmavi olmuş. Ben burada BDR'yi takip etmiyorum. Takipçi listesi, arkadaş listesi. O da çok değişik olmuş. Yani hepsi mavi mavi, bir de seviye yıldızıyla aslında fark ettiyseniz seviye yıldızıyla arkadaş listesinin şeyi mavi, bir de çok kalın, çok göze batıyor. Şu alanı sarı yapmışlar. Mavi seviye yıldızıyla şurası. Burasını da kendi aralarının şeyinde sarı rengini ona göre ayarlamışlar. Böyle olmuş yani. Kısacası olmamış. Buradan göstereyim. 305, 206 ve 89. Ambar ağılımı yüksekliği 600'dü. 600'e 600 oldu. Yorumlarda ID'mi sabitleyeceğim. Oradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir bakayım. Herkese açık mı? Evet, oyun içi arkadaş isteği al. Buradan ekleyebilirsiniz. Yorumlara sabitleyeceğim. Benim bu oyuna 10 üzerinden 1 puan veriyorum. Sizin puanınız nedir? 10 üzerinden <laughs> yorumların, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Belirtirseniz, düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Limitimin dolmasına ne kadar kalmış bir bakayım. 57 kalmış. Akşama kadar yine dolar burası. 57, 67, 77, 87, 32 tane daha alabilirim. Onu da büyük hesaptan kamyon falan yine çıkar bir şeyler. Alınca yani buradaki satış biter bitmez ek hesaptan gidip alıp buradan tekrardan satış yapacağım. O şekilde planım var. Akşam saat 10'da anca hani müsait olunur o vakte. Oruç, Ramazanlık olduğu için bu şekilde düşündüm. Şimdi gündüz okullar falan oluyor. Ondan da sıkıntı olabilir. Satışa gelemeyenler olabilir. Akşam saat 10'da satışta görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Keyifli oyunlar diliyorum. Keyifli seyirler diliyorum bu arada.